Hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'nun karargahından aldığım özel bilgileri birazdan aktaracağım ancak önce bir anekdot. Yıl bin dokuz yüz doksan üçün sonları. Yakın olduğum Mesut Yılmaz'la sohbet ederken Anavatan Partisi İstanbul yöneticisi iki isimle bir kamuoyu araştırmacısı odaya alındı. Mesut Bey, nedir durum dedi. Araştırmacı, anketçi, sadece Ali Talip Özdemir'le kazanıyorsunuz efendim, buyurun sonuçları karşılığını verdi. Kastettiği bin dokuz yüz doksan dört Mart ayında yapılan Tayyip Erdoğan'ın kazandığı mahalli seçimlerdi. Araştırmacı veri analizini de yaptıktan sonra ayrıldı. Odada kalan Anavatan Partisi'nin iki İstanbul yöneticisi Mesut Yılmaz'a yakın isimlerdi. O isimlerden biri olan Emlak Konut eski genel müdürlerinden Rizeli Erdal Karadoğan Mesut Bey'e şunu söyler. Düşünmeye gerek yok. Ali Talip'i aday yapalım, seçimi banko kazanalım. Mesut Bey bu söz üzerine uzun bir süre susar ve ardından şu karşılığı verir. Doğru, Ali Talip'le kazanırız ama bir sene sonra da başımız belaya girer. Partinin genel başkanlığını ister ve İstanbul Belediye Başkanlığı imkanlarıyla kongreyi kazanır. Tanık olduğum bu olay siyaset erbabı için önceliğin partisi ve ülkesi değil kendisinin olmasıydı. Evet, söz konusu iktidar yani gücü elinde tutmak olduğunda Hazreti Muhammed'in eşi Ayşe, en yakın sahabileri Ömer, Ali, Muaviye bile birbirleriyle savaştılar, kan akıttılar ki bunlar model insan peygamberin en yakınları ve de örnek olması gereken isimlerdi. Tarihte Şehzade Mustafa'nın babası Kanuni Sultan Süleyman tarafından boğdurulması gibi başka benzer örnekler de var. Bu insani zaaftan ötürü olacak Batı dünyası buna karşı önlem aldı. Avrupa'daki seçimi kaybedenin istifa teamülü ve Amerika'da iki dönemden sonra adaylık yasağı buna örnektir. Ülkemizdeki son Cumhurbaşkanlığı seçimi ve sonrasında muhalefette yaşananlar da güç, makam hırsının bugünkü yansımalarıdır. Hem Kılıçdaroğlu hem Akşener, Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı olmaları halinde partideki konumlarını kaybetme endişesiyle bu isimlerin önünü kesip Tayyip Erdoğan'a seçim kazandırdılar.
Genel başkanlar bir süre geçtikten sonra partilerini kendi tapulu malı gibi görüyor ve her türlü tehdide karşı önlem alıyorlar. Bugün itibariyle bu durum Kılıçdaroğlu, Akşener misali Devlet Bahçeli için de geçerli. Hatırlayın, Devlet Bey, Milliyetçi Hareket Partisi'nde kendine rakip olanı C I A, Mossad ajanı ve de FETÖ'cü diye yaftalamış. Ancak aynı isimleri birkaç yıl geçtikten sonra milletvekili yaptı, genel başkan yardımcılığına getirdi ki Ümit Özdağ'la Koray Aydın iki örnek. Kuşkusuz bütün siyasetçiler böyle değil. İşte Erdal İnönü üstelik başbakan yardımcısı iken, yani partisi iktidardayken bırakma ayrılma yakarmalarına rağmen kendiliğinden çekilmişti. Özetle on iki kere seçim kaybeden bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu Kılıçdaroğlu'nun koltukta kalma adına çırpınması tamamen şahsi ihtiraslarının sonucudur. Yüzde yüz tescillendi, ne Kemal Bey ne Meral Hanım'ın önceliği asla partileri ve Türkiye değil. Öyle zira bu iki ismin genel başkan olarak varlığı Erdoğan'a Türkiye'nin bu yıkım tablosunda bile seçim kazandırdı. Ne Kılıçdaroğlu ne Akşener'in vatan geminin mallarına konmak isteyen partili işportacıların dışındaki kesimde zerre bir itibarı ve de karşılığı yok. Artık ne deseler sözleri tesir etmiyor ki zaten bir şey de söylemiyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi bilançosu eşittir, partiyi kimliksizleştirmesi, renksizleştirmesidir. Düşünün, Mehmet Bekaroğlu ile Abdüllatif Şener ve de benzer otuz beş siyasal İslamcıyı C H P'den milletvekili yapmıştır. Sezgin Tanrıkulu, Rıza Türmen, İbrahim Kaboğlu, Binnaz Toprak gibi çok sayıda H D P sevicisini de aynı şekilde meclise taşımıştır. İlaveten bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin A K P'den ne farkı var bilen yoktur. Tıpkı Tayyip Erdoğan gibi bin dokuz yüz otuz yedide Dersim'de olanlara katliam ve ötesi diyor. Yine Türkiye'de laiklik sorunu yok deyip tarikat ve cemaatlerin özgürlüğünü savunuyor ve de FETÖ'yü bağrına basıyor. Mehmet Şimşek'in temsil ettiği üretimi öncelemeyen tefeci ekonomi modelini de benimsiyor. Doğu Akdeniz ve Ege konularında keza A K P ile aynı çizgidedir. Alınan araştırma gemileri neden limanlarda çürütülüyor? Niçin denize çıkmıyor sorusunu bile sormuyor.
Ege adalarının işgali için mitingler de yapmıyor. Sınırda kurulan P Y D P K K devleti bağlamında da suskun. Benzer şeyler Meral Akşener ve İyi Parti için de geçerli. Yüzde kırk oy alabilecek seçmen hinterlandına sahip olan İyi Parti, Akşener yüzünden debeleniyor. Çünkü Türkiye'de ilk defa çok sayıda ismin parayla bu partiden milletvekili yapıldığı iddiaları kitlelerin dilindedir. Ben ekonomi bilmem, dış politikadan anlamam diyen biri partinin başındadır. Öyle olunca da seçmen ehven şer, yani kötünün iyisi deyip Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmedi ve tekrar onu seçti. Diyeceksiniz ki muhalif genel başkanlarındaki bu hırs ve muhterislik neden? Cevap şu: hükmetmek ve genel başkanlık imkanlarından yararlanmaktır. Bugün C H P ve İyi Parti'nin başında olmak, emin olun on tane Koç grubunun başında olmaktan daha havalıdır. Akşener'le Kılıçdaroğlu bugün istifa etseler apartmanındaki komşularından bile selam alamazlar. Oysa şimdi partili esnafa hükmediyorlar, her söyledikleri haber oluyor. Keza hazineden alınan yardımlarla büyük lüks ve keyif içinde yaşıyorlar. Başka bir ifadeyle muhalefet sektörünün kaymağını yiyorlar. Açık net Kılıçdaroğlu, Akşener ve Bahçeli gibi isimler partilerine bir şey veren, bir şey katan isimler değil, parti başkanlığıyla saygı gören, saygı kazanan isimlerdir. Öyle olunca da her biri ölene kadar koltuktan ayrılmamak için çırpınıyor. Bakın çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Karakteri bilinen Tayyip Erdoğan on iki kere seçim kaybetse gururuna yediremez, ayrılırdı. Lakin aynı şeyi Kılıçdaroğlu'nda göremiyoruz. Değerli dostlar, gelelim Ekrem İmamoğlu'nun karargahında alınan karara. Bilgi spekülatif değil, kesindir. Birinci husus, İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'yla ekibinin kendisinden nefret ettiğinden yüzde yüz emindir ki İstanbul İlçe Başkanları toplantısına çağrılmaması bunun kanıtıdır. Dahası Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün bazı unsurlarının mahalli seçimde değil kendi lehinde çalışması ve de sandığa sahiplenmesi oy bile vermeyeceklerinin de farkındadır. Ötesi de var. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun İstanbul seçiminin C H P tarafından kaybedilmesi istediğinin de farkında. Nasıl ve niçin bunu ister derseniz, Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazanırsa Kemal Bey kurultayda seçilse bile C H P Genel Başkanlık koltuğunda oturamaz da ondan. Bütün olumsuz şartlara rağmen halkın desteği ve rüzgarını arkasına alacak olan Ekrem İmamoğlu'na mecburen diz çökecek ve C H P Genel Başkanlığından çekilmeye mecbur kalacaktır. Evet, Kılıçdaroğlu genel başkanlık postunu korumak için Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesi gerektiğini düşünüyor. Bu olgudan hareketle Kılıçdaroğlu ekibi İmamoğlu'na kaybettirmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır ki bu durumu söyledim, Ekrem Bey yakından biliyor. Bir başka boyut İyi Parti'nin tavrıdır. seksen bir ilde aday çıkaracağız diye Meral Akşener bu sözünde ısrarlı olursa İmamoğlu'nun seçilmesi çok zora girer. Çünkü Ekrem Bey iki bin on dokuz seçimlerinin birincisinde on dört bin oy farkıyla kazanmıştı ki bu fark pekala kapanabilir. Aynı şey H D P ya da Yeşil Sol Parti bağlamında geçerli. Onlar da aday çıkarırsa Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesi yine zora girecek, hatta mümkün olmayacak. Bütün bunlara ilave olarak başında sallandırılan yargı kararının onanması ihtimali de söz konusu. Ekrem İmamoğlu'nun kazanma ihtimali anketlerde görülür, belirirse bu kararın onaylanacağı kesindir. İşte böyle bir tabloda İmamoğlu'nun İstanbul Başkan adayı olarak seçime girmesi şahsi geleceği açısından intihar, yani kendi ayağına kurşun sıkması demektir. Ekrem İmamoğlu kaybedeceği, hatta fark yiyebileceği kesin olan bir seçime girip itibarını sıfırlayabilir. Sevgili izleyenlerim, bu ve benzer bütün ihtimaller, ayrıntılar Ekrem İmamoğlu'nun karargahında enine boyuna değerlendiriliyor. Varılan karar ne derseniz önce kurultay süreci ve sonucu görülecek. Özgür Özel oradan bir sonuç alamazsa işte o zaman Ekrem İmamoğlu belediye başkan adaylığından çekilebilecek. Varsayımdan söz etmiyorum. Alınan kararın çerçevesi aynen budur. Buradan hareketle bugünden ayrılma gerekçeleri toplanıyor, belgeleniyor, depolanıyor. O gün geldiğinde Ekrem İmamoğlu milletin karşısına çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu ve onu kuşatan çetenin bütün yaptıkları bir bir delilleriyle ortaya konacak. İfade ettiğim gibi İmamoğlu kaybetsin diye yapılan gizli çalışmalar belgeleriyle sunulup adaylıktan vazgeçilecek ve Cumhuriyet Halk Partisi ile yollar ayrılacak. Peki İmamoğlu böyle bir karar sonrasında başka bir partiden ya da bağımsız aday olabilir mi derseniz, öğrendiğime göre bu durumda değerlendiriliyor. Dahası bunun için anketler yaptırılıyor. Hülasa Cumhuriyet Halk Partisi'nde zeminler kaygan, belirsizlik egemen ve tam bir kaos var. Noktalamadan siyasi gündemden birkaç not daha. Birincisi, emekliye yıl sonuna, yılbaşına kadar zam yok. Keza üfürüldüğü gibi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ikramiyesi şu bu da yoktur ki bunu açıklayan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dır. Bir başka gelişme Ahmet Davutoğlu'nun saraya göz kırpmasıdır. Evet, yüzde sıfır nokta bir oyuna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde çok sayıda milletvekiline sahip olan Davutoğlu, düne kadar ağır hakaretler ettiği A K P'ye şimdi el sallamaktadır. Şaşırmadım çünkü geçen sene bu zamanlar defalarca bu adam seçim kazandıramaz, seçim kaybettirir, bunu ve Babacan'ı altılı masadan kovun diyen biriyim. Davutoğlu'yla Türkiye'yi birleştirdim diyen Kemal Kılıçdaroğlu'yla yanındaki çete bakalım buna ne diyecekler. Ve Diyanet'ten son rezalet. Konya'nın Karatay ilçesinde hafızlık belgesi alan türbanlı kadınların fotoğraflarında yüzler buzlandı. Diyanet bu tavrıyla lamı cimi yok örtülü olarak kadınların yüzü bile haram gibi bir fetva vermiş oldu. Görüldüğü gibi sadece IŞİD, El-Kaide, Boko Haram gibi kan akıtan radikallerde görülen bu bakış, bu anlayış bugünkü Diyanet'te de egemendir ki bunun adı Türkiye'nin Taliban Afganistan'ı olmaya dolu dizgin olması değil mi? Sonlandırırken videomu arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.